Bir adam sayfa altmış beş bayram namazından sonra evine girer, iki rekat namaz kılar. Her rekatta Fatiha'dan sonra üç kere Kevser. Ah, tam bize göre inna atayna geldi. Böyle yapan fakir bir kimse ise kurban kesmese de aynen kurban kesmiş olarak mahşere çıkar. Defterinde, amelinde ne var? Kurban sevabı. Kurban karşılar onu da. Hani kabirden kurbanlar karşılıyor ya, sırattan geçmek için merkep olacaklar. Bu adam fakirse, kurban kesmiyorsa aha sana. Bayram namazından eve döndüğünde yalnız peşinden, he bu tamam, fakirse tamam, işi çok kolay. Zengin de kurban kesiyorsa o zaman kurbanının kabulü için kılar. Öyle ya, her kurban garanti kabul olmuyor. İnnemâ tekabbelullahu minel muttakîn. Allah ancak haramlardan sakınanlardan kabul eder ayeti kurban hakkındadır. Biliyorsunuz Habil Aleyhisselam'ın katil Kabil'e söylediği söz ayettedir. Maide suresi. Allah ancak kimin kurbanını kabul eder? Haramlardan sakınanlardan kabul eder. O zaman kabul olunmak için de yalvarmak lazım. Ee, bu iki rekatı yine kılar. Akabinde duası var. İnne salati ve nusuki ve mahyâ ve memâti. Bu kurban kesen bizler için, çoğumuz için uygundur. Dua altmış beşinci sayfasıdır. Çok güzel bir duadır. Ya Rabbi eti etime fidye olsun, kanı kanıma fidye olsun, kemiği kemiğime fidye olsun. Ya Rabbi dostun İbrahim Aleyhisselam'dan kabul ettiğin gibi benden kurbanım kabul olsun. Bu güzel bir duadır. Çok güzel bir duadır. Kurban kesip de bunu, bu namazı kılmayan, bu, bunu okumayan yani gafil kalır. Şimdi ben kurban kesemiyorum. Fakirim. Kurban sevabı alamıyorum diye üzülmeye mahal yoktur. Allah Teala Efendi Hazretleri buyurdu ki Allah Teala kimseyi, kimseyi hiçbir kulunu öbüründen aşağı etmedi. Ona para verdi, ona sağlık verdi. Ama şimdi bak bana para vermedi. Ben de kurban kesemiyorum. Ne yapacağım acaba? Ne yapacaksın biliyor musun? Ravzatül Arifin isimli eserde Ali Gazzaf el-Gaznevi Hazretlerinden rivayet ediliyor bu. Kurban bayramı gününde, hemen bayram namazından sonra olmasa da olur, kerahat vakti dışında dört rekat kılarsa, her rekatta bir Fatiha'dan sonra on beş kere İnna e'tayna kel Kevser suresini okursa, zaten kurban emri nerede geliyor? Venhar. Habibim kurban kesiyor değil mi? Kevser suresinde. Venhar. Evet. Bu on beş Kevser suresiyle dört rekat kılarsa Allahu Teala o kişiye ne kadar sevap veriyor? altmış deve kurban etmiş, etlerini sadaka dağıtmış sevap.
E kurban kesenlerden hiçbir altmış deve kesen duymadım. Sen de bu namazı kıl. Ya hoca ben kurban kesiyorum ama ben de bu namazı kılayım. Kıl. Allah-u Teala zengin Allah. Nasıl olsa bir koyun zor kestin. altmış deve sevabı da alırsın. Dört rekat kıl. on beş Kevser suresiyle Kurban Bayramı'nın birinci gününde, ilk gününde Kurban Bayram namazından sonra evinize girince iki rekat kılar. Her rekatta Fatiha'dan sonra üç kere Kevser suresi okur. Kolay mı? Niye Kevser suresi? Ya sesini açın şunu mübarek adam. Boğdunuz beni daha uzaktan duramıyorum. Efendim, üç Kevser suresi okursa o kişi kurban kesmiş sevabı kazanır. Kurban kestiyse de kurbanının sevabını elde eder. Yani kurbanı kabul edilir. Kurban kestiyse de bu namazı kıldıysa kurbanı kabul edilir. Fakirse de kurban kesmediyse de bu namazı kılarsa, ben geçen hafta diyemedim size işte oydu. Dedim size. Bayram namazından sonra kurban geleceğim. Üç inna atayna ile iki rekat namaz kılacağım. Bu namazı kılan ha kurban kesmiş ha kesmemiş ama vacip olan kesecek, onu konuşmuyor. Fakir olan da kurban kesmek istiyorsa sevabı eşit. Bunları da beyan ettim. Ondan sonra duası da var. O iki rekat namazın duası var. Kurban kesenin de kesemeyenin de. Namaz bittikten sonra bu duayı okusun. yetmiş yedinci sayfa. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin.